Merhabalar dostlar, bir başka Grand RP videosuyla karşınızdayım. Hemen GC'me bakalım kaç GC'm var arkadaşlar. Tamı tamına 400 Grand Coins'im var. Fakat 400 Grand Coins'in hepsiyle arkadaşlar bugün sandık açmayacağım. 200 Grand Coins ile direkt gidip araba alacağım. Yani bu videoda alacağım arabayı arkadaşlar ailedeki tüm kardeşlerimiz bedava kullanabilecekler. Yani bu almış olduğum araba bedava gelmiş olacak herkes arkadaşlar. Tabii bir kişi kullanabiliyor. Hani onun kullanması bitince boşta kalırsa alabilirsiniz. Hani bir arabayı 200 kişi birden kullanamıyor. Onu biliyorsunuz zaten. Bu arada alacağımız araba arkadaşlar işte bu. Bugatti Bolide Neon. Bakın bu 200 Grand Coins arkadaşlar. Bunu aldığım zaman full geliyor. 540 hız yapıyor. Full artı full modifiyeli full araba. Efsane bir araba. Şimdi alacağım eğer hazırsanız. Ve dediğim gibi bu aldığım arabayı herkes bedava kullanabiliyor. Benden size hediyem olsun arkadaşlar. Bunu kullanmanız için ne yapmanız gerekiyor? Ailemize gelmeniz gerekiyor. Videonun açıklama kısmından benim linkimden kayıt olup ailemize gelen herkes bu arabayı kullanabiliyor arkadaşlar. Ailemize nasıl geliyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından arabayı alıyorum. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. Açılan web sitede Start Playing'e tıklıyoruz. Ardından lisanslı GTA 5'in var mı? Evet diyorsunuz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında Launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, Bugatti Bolide Neon Buy Transport ve 200 Grand Coins'e aldım dostlar. Evet Yusuf aldım. Bakmak istersen eğer garaja gelebilirsin.
Abi hapisteyim. Gelemiyorum.
Aga be, Yusuf da hapise düşmüş. Hapisten sonra gelirsin o zaman. Evet, şeyin Nissan 350Z vardı zaten dandik arabada.
Olur abi.
Onun yerine hemen Bugatti Bolide'yi koyduk dostlar. Bakalım nasıl.
Üf.
Mükemmel. Oo, ön tarafı falan beyaz bunun. Aa, bu ne?
Bir de abi bunu gece göreceksin. Çok güzel ışıkları falan var bunun.
Vallahi o zaman ben bunu şey yapayım şimdi, alayım zaten şey yapayım. Otopark var ya karanlık, oraya gideyim bakalım.
Evet.
Gece grafikleri nasıl olacak? Evet, yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Oyundaki şey gerçek hayattaki görüntüsü arkadaşlar. Bugatti Bolide. Ama sanırım konsept araba mı gerçekte var mı bilmiyorum. Yani Google'a yazınca çıkıyor ama Bugatti Bolide arkadaşlar var, evet. Bugatti Bolide gerçek hayattaki halde bu. Efsane bir araç. İnternette Google'da hep mavi rengi var. Bizde kırmızısı. Şimdi ben buna gideyim. Ha, size motorunu falan göstereyim bu arada. Şöyle hemen.
Full artı full olduğunu görün arkadaşlar. Geldik abi. Wave Transport Information. Görmüş olduğunuz gibi 3, 4, 3. İşte böyle efsane bir araç. 30 günde sigortası var. Tam 20 milyon dolar değerinde bir araç sevgili dostlar. Şimdi bunu hemen plaka almaya gidelim. İçine bakın abi. Sanki şeydeyiz. Formüle yarışındayız sanki. Zaten formüle yarışlarında kullanılıyor galiba bu. Çok değişik, acayip bir araç.
Yüksek ihtimal abi.
Şimdi buradan doğru bir hız yapayım bakayım. Bakın kısa sürede burada zaten arkadaşlar 4, of of of, ağacı çok fena vurdu. Hani şehir içinde bile uzun yol olmadan bile çok kısa sürede 400'e çıkıyor. Uçuyor kaçıyor resmen. Mükemmel hızlı bir araç. Hemen buna özel bir... Aa, nazar boncuğu gibi bir şey var. <laughs> Hani nazar boncuğu değil bu, Türk arabası olmadığı için. Ama şurada şu tepesinde iki tane işaret var, aynı nazar boncuğuna benziyor. Evet, plaka almaya hemen gideyim. Evet, 0 DNZ 037 yapalım arkadaşlar. Kastamonu'da olduğum için. Bakalım bu plaka boşta mı, daha önce yaptım mı? Tamam, yapmamışım. 100.000 dolar plakaya verdik. 0 DNZ 037 plakamız hayırlı uğurlu olsun dostlar. Şimdi bir hız testi yapmak istiyorum ben buna. Ana yola çıkacağım.
Evet abi.
Bir yapayım bakayım.
Şey yap istiyorsan diğer yol daha uzun. Daha düz pardon.
En çok şey yaptım ben. 480 hızı görmüştüm şeyde. Neydi o araba?
Bugatti mi?
Yok yok. Adını unuttum, neyse. Evet arkadaşlar, başlık teste 370 430. Allah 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 Allah. Arabayı tutamıyorum ki abi. <laughs> Arkadaşlar bu 540'a çıkar da çok düz bir yol. Of of of, paramparça ettim trafiğe. Vallahi herkes paramparça oldu trafikte. Trafikte herkes paramparça oldu. Evet, şimdi bir daha bir hız denemesi yapalım bakalım. Uçuyor arkadaşlar araba, yani öyle böyle değil. Araba uçuyor. Bu videodan sonra da arkadaşlar garajımızda bu arabayı bulabilirsiniz. Kullanabilirsiniz dediğim gibi. Evet, 430, 470, 480, 500'ü gördüm. 510, 500, 510, 520'yi gördüm. 540'da görürüz arkadaşlar. Artık onu siz denersiniz olmalı. Şu an Süpermen gibi uçuyorum. Yani araç çığırından çıktı. Bence bu kadar yeter.
A- Arabaya yol dayanmıyor.
Şimdi ben size bir de bunun gece halini göstereyim. Yusuf bana bu araba gece çok güzel gözüküyor dedi. Evet dostlar, bu şekilde bakın görebilirsiniz. Neonları karanlık yerde daha iyi belli oluyor. Bakın nasıl parlıyor bak kırmızılar. Nasıl acayip. Hani daha gece olsa çok daha acayip belli olur. Harbiden mükemmel. Hani böyle bir görün istedim.
Şöyle biraz daha karanlığa geçelim. Şöyle. Evet, oldukça güzel. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Tüm aileye. Rank 1 arkadaşlar, ailemize gelen herkes bu aracı kullanabilir. Evet, şimdi videonun geri kalanında sandık açacağım dostlar. Bakarsınız bir arabada sandıktan çıkar. Efsane ötesi olur. Param da şu an 24 milyon dolar yanında nakit var. Bugün aileye de para atacağım arkadaşlar. Ailemize 5 milyon dolar da para atacağım. Onunla mermi, silah vesaire Joyce alabilirsiniz, haberiniz olsun. Evet, şimdi sandık en son çıkartamamıştık. Buradan ne açmıştık biz? Evet, Bugatti Divo. Ha güzel, bunun da yarısındayız. Yine Bugatti Divo'yu deniyorum dostlar. İnşallah bir Bugatti'yi daha aileye kazandırırız. Haydi bakalım. 20 tane açacağız bundan. 200 Grand Coins'im kaldı. 200 GC ile de o 300k iyi. 300k gayet iyi. Hadi bakalım. 100k kötü. Geçen bundan açtım biliyorsunuz, çıkartamadım. 100k. Maalesef kötü gidiyoruz.
Abi niye çekmiyor ya?
Totem yapayım. USB sokup çıkarayım şöyle. USB sokup çıkarıyorum. Su içeyim. Her türlü yol deniyorum şu an. Bir amuda kalkmadım kaldı. <clears throat> 250k. Mıknatısları birbirine şey yapalım. 100k. Evet, Bugatti Divo. Yine 100k. Hadi abi, bir Bugatti daha. Aile şenlensin be. Orada bir iki tane dandik araba var. Onları da kaldırıp bir Bugatti'yi daha çakarsak. Bunun sigortası gelmeyecek. Oo, 500k güzel. Yani para geliyor en azından arkadaşlar.
Yok abi buna biz yapacağız.
Para çok lazım çünkü dediğim gibi bugün aileye 5 milyon dolar para yükleyeceğim. O yüzden sandıktan çıkan parayı aslında komple aileye yüklemiş olacağım. 600k. Gayet iyi. En azından parada yüzümüz güldü. Yusuf son... Oo, bir 600k daha.
Abi araba versin. Boş ver 600.
Ulan %2 ihtimal iki kere üst üste geldi ha.
<chuckles>
Şaka gibi.
Ben sana 600 veririm abi, araba gelsin.
<laughs>
<chuckles>
İyi iyi, 600k. Yani 100k geleceğine 600k'ya sevinelim. Ne yapalım? 400k. Geçen Bugatti sandığı var ya, mahvetmişti bizi hep 100k 100k 100k. Bu sefer Allah'tan parayı verdi. 300k parayı verdi ama Bugatti'yi maalesef çıkartamadık. Son 4 sandık dostlar.
Hadi.
200k. 150k. Yusuf sen bas dediğin zaman basacağım.
Bas abi.
Bastım.
Ya.
100k.
Abi ben basmıyorum.
Hadi bakayım şöyle bir dua edeyim. Puh!
Evet, 200k arkadaşlar, maalesef çıkartamadık. GC'ler yine suyunu çekti. Evet, para güzel oldu ama 30 milyon lira para oldu. 5 milyon dolarını aile yükleyeceğim zaten. En azından bugün elimiz boş dönmedik. 200 Grand Coins ile bu efsane Bugatti süper arabayı aldık. Dediğim gibi sevgili dostlar, bunu kullanabilirsiniz. Bu arada 2 haftadır farkındaysanız videolarda GC kazananları açıklamıyorum arkadaşlar ama dağıtmaya hala devam ediyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz yazıyı unutmayın arkadaşlar. Artık her hafta her videoda bunu açıklamama gerek yok. Bunu zaten biliyorsunuz diye kazananlar arkadaşlar ben zaten dağıtıyorum. İşte etkinliklerimiz devam ediyor, haberiniz olsun. Yani her hafta GC dağıtmaya devam ediyoruz. Bırakmadık. Bunu da bilgilendirmek istedim. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Ailemize gelin, bu süper arabayı kullanın. Bunun gibi daha birçok daha araba var. Bakın görmüş olduğunuz gibi garajımızda. Okey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.